Ne oldu baba? Çok endişeli duruyorsun.
Evet baba, canını bu kadar ne sıktı?
Sizin canınızı ne sıktıysa benim canımı da o sıkıyor çocuklar. Dinleyin. Aslanınızın yardımınıza ihtiyacı var. Yardım edecek misiniz?
Evet baba, yardım edeceğiz. Söz veriyorum.
Ne yapmamız gerekiyor baba? Söyler misin?
Evet baba, ne yapacağız?
Şimdi durum şu ki Fil ablanız hala hiçbir şey yemedi. Çünkü ben gidip orucunu açamadım. Hı? Anladınız mı?
Baba, bunu biliyorduk. Bize ne yapacağımızı söyle.
Fil en sevdiği çikolatadan da yemedi.
Çünkü ben annenizin yanından bir türlü ayrılamadım çocuklar. Şimdi üçümüz filin orucunu açmasına yardım edeceğiz.
Ama nasıl yapacağız baba?
Baba?
Karvaçot yüzünden anneniz onun yanından bir saniye bile ayrılmama asla izin vermiyor. Ama benim filin orucunu açmak için onun yanına gitmem lazım. Bir şekilde beni annenizin yanından ayırmanız gerekiyor.
Ama bunu nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız?
Anlatacağım. Gelin.
Baba, seni annemin yanından çıkardık. Şimdi hemen git, filin orucunu aç lütfen.
Evet baba, acele et. Fil abla çok aç.
<laughs> Siz nasıl emrederseniz aslanlarım benim. Hemen filin karnını doyuracağım.
Demek öyle. Abim her şeyi çocuklarla planlıyor ha? O satılık gelin karvaçot için oruç tutuyormuş. Hiçbirimiz farkına bile varmadık. Kurnazlık ediyor. Ama ona şimdi dersini vereceğim. Sakshi'ye gideceğim. Ve ona gerçeği anlatarak o satılık gelinden kurtulacağım.
Kertenkele gitti mi? Sen
Ne oldu? Buraya gelmemle ilgili bir sorunun mu var?
ne istiyorsun?
Geldiğinden beri konuşamadık. Ben de bu akşam biraz yengemle konuşayım dedim. Ne olmuş yani? Ne oldu? Neden korktun? Buraya seni incitmeye gelmedim.
Neden buraya geldin?
Bu saatte kim olabilir ki?
Aa, Virendra sen...
Ne sanmıştın? Bir başkası mı?
Hayır ben
Bana kızdığını biliyorum. Sana bir söz vermiştim. Ama maalesef onu tutamadım.
Virendra, ne sana sinirliyim ne de senden şikayetçiyim. Biliyorum ki başka çaren yoktu. Açıklama yapmana gerek yok. Ne de olsa Sakshi senin karın ve kocası olarak yanında durman gerekiyor.
Doğru söylüyorsun Purvi. O yüzden buradayım. Sen benim için oruç tuttun. Bana düşen de seni kendi ellerimle beslemek, değil mi? Hı? Geç olsun güç olmasın. Hadi.
Aslında Yogi aramıştı ve Virendra abimle konuşmak istemişti. Abim nerede onu göremedim.
Çocukların odasında.
Çocukların odasında mı? Ama onu hizmetçilerin odasına giderken gördüm.
Aa evet, o hizmetçinin yanına gitmiş olmalı. Bazen çocuklar uyuyamadığında Purvi onlarla odasında uyuyordu. Bir şey söyleyeyim mi? Sence de çocuklar Purvi'ye çok bağlı değiller mi? Ne klima var ne rahat bir yatak ama yine de anneleri yerine o hizmetçinin yanında yatıyorlar. Anneleri 5 yıl sonra geri döndü ve böyle rahat bir odada kalıyor. Ama yine de gelmiyorlar. Babaları buna engel olmalı. Ve en önemlisi de anneleri dönmüşken niye o hizmetçiyle uyuyorlar ki? Anneleriyle yatmalılar. Bence abim kendisi oraya gitmek istiyor.
Hey hey, ne yapıyorsun? Senin yerin orası değil. Benim kalbim. Ben ve ailem için yeterince acı çektim. Hem her gün acın giderek artıyor. Her gün yalan söylüyorsun. Hepsini de Sakshi'nin iyiliği için yapıyorsun. Herkesi aynı şekilde önemsiyorsun. Ama bu evdekiler hak ettiğin değeri sana vermiyor. Bu yüzden artık sana olan bu adaletsizliği sonlandıracağım. Senin hak ettiğin yeri sana vermek artık benim en büyük görevimdir. Ne olursa olsun artık sen satılık gelin olmayacaksın. Sana sözümdür. Satılık gelin olmayacaksın.
Satılık mı?
Ya, yani sen bana o hizmetçi derken yalan mı söyledin? Neden benden onun satın alındığını, satılık gelin olduğunu... Ha? Eşin mi? Neden? Neden bana söylemedin? Niye hizmetçi dedin? Neden yalan söyledin? Satılık gelinmiş. Neden böyle
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.